Evet arkadaşlar, girdiğimiz yer belediye şurası. Bayağı da şatafatlı var ya. Aynı Karaman'ın şeylerine benziyor.
Kadın, kadınlara da Aynen.
Aynı binaların. Kışın gözlük takın oğlum la. Şurada da M var. Şöyle. Şu ne markası bilmiyorum ama bayağı iyi markaya benziyor ha.
Ve gelinle damadımız geliyor. Size yepyeni bir vlogdan ya da vlogun arasından tekrardan merhabalar.
Evet.
Arkadaşımın gelininin kınası var. Oraya gidiyorum. Şimdi saçlarımı böyle yaptım.
Ben de şu şekilde gireyim arkadaşlar.
Şöyle durun, telefonum da şarjda bir yandan.
Şöyle.
Yasin ne diyorum, beni rezil etme. Şöyle müşterim bana çanta örmüş.
Ücretsiz reklam var ya.
Minik Gifts'den sipariş edebilirsiniz. Bakar mısınız? Üstüme de çok uyumlu. Çok güzel hazırlandık. Şimdi arkadaşımızın Gül ve Ali abinin gelinlerinin kınası var. Yasin yarın düğünleri olacak. Salona yardım etmeye gidecekti ama benim işim beşe kadar uzadı ve yetişemedi. Onlar yapmış bile. Bu da kendi reklamını yapıyor.
Evet.
Ne yapıyordun orada?
Ya yine bir iki abone gelir.
Giyme dedim. Giydi şu tişörtü.
Tişört. Cimri tişört alacak.
Cimri tişörtünü giydi.
Kokar tişörtü.
Aile arasında küçük bir kına yapacaklar. Ee, beni de davet ettiler sağ olsun. Şimdi oraya doğru yola çıktık.
Evet, daha önce bunun, bunların sözleri hatırlıyorsanız Gaziantep nişanı, pardon nişanlı diye geçiyor videolarımızı, onu izleyebilirsiniz öncesinde.
Nişanı nişanı.
Şimdi de bugün e, kına mı oluyordu?
Bugün de kına oluyor.
Kına, yarın da e, yemek düğün tarzı bir şey olacak.
Aha. Yarın da ne olur? Seremoni mi olur? Ne denir ona?
Artık bilmiyorum. Ama sabah nikaha gideceğiz.
Neyse işte artık.
Onu da çekeriz size.
Evet.
Ondan sonra oradan e, sabah on ikide.
Sabah kaçta? Oo iyiymiş. Kahvaltı yapar gideriz. Hadi bakalım sizi e, bayağı düğün düğün gezdirir olduk ha son vloglarda.
Vallahi bayağı aynen.
Yani arkadaşlar beğenilerinizi, hype'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet. Aynen. Yorumlarınızı, desteğinizi, abone.
Desteklerinize ihtiyacımız var.
Şunu da söyleyeyim hemen kısaca. yüzde altmış beş izleyenlerin abone değilmiş. Arkadaşlar abone olun ya, destek olun bize ya. İzliyorsunuz abone değilsiniz. Abone olun. Evet arkadaşlar, cimri tişörtümü giydim. Göreve hazırız. Şimdi valla basket sahası dedi, oraya gelin dediler. Şöyle karanlık bir yere geldik. He?
Yasin de böyle detay işlerini pek iyi beceremez ama yine de iyi becermişsin Yasin. Dolma parmaklarınla. Bizim Karaman'da e, böyle elinden çok tertipli iş gelmeyen kişiye çört denir. Yasin bu konularda çok çörttür arkadaşlar. Ama yine de iyi becermiş. Bir gün sonra düğün günü bana söyledi, bu masadaki her şeyi ben bantladım, iyi bak diye. Yine de iyi yapmış. Bizimki, benim oturduğum masadaki biraz yamuktu ama Yasin bunu belirteyim, yine de iyi yapmışsın.
Gelinimizin ismi Naz, damadımızın ismi Ensar. Ensar ya Musa'nın en sevdiği abilerinden bir tanesi. Biz de Yasinler orada iş yaparken biz de burada hanımlar olarak evde kına gecesi yapıyoruz. Ben evde kına gecelerine bayılıyorum. Daha samimi oluyor. Burada da hanımefendiler sıcakkanlılıklarıyla meşhur olan Gaziantep halkı gerçekten hanımlarla birleştik. Çok güzel bir gece geçirdik beraber. Burada da hani duyarız ya hey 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 la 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 diye yapıyorlar ya, öyle yapıyorlardı. Çok hoşuma gitti. Gaziantep yöresinin danslarından pek anlamadığımı fark ettim. Ben halaydan da pek anlamıyorum. Benim anladığım tek şey oyun havasıymış arkadaşlar. Ben bu e, repertuarımı biraz dans konusunda genişletmem gerek. Ne yalan söyleyeyim, biraz duygulandım. Çünkü Ensar'ın e, küçüklüğünü hatırlıyorum. on yıllık bir dostluğumuz var ailesiyle. Ensar'ı tanıdığımda küçücüktü. Duygulanıyorum çünkü zamanın çok çabuk geçtiğinin farkındayım. Sıranın da bana çok çabuk geleceğinin farkındayım. Yani sıra bir zaman sonra Musa ve İsa için bana da gelecek. Nasıl evlendireceğim çocuklarımı hiç bilmiyorum. Burada arkadaşım Gül'ü videoya çektim. Bu inanmayacaksınız ama gelinin annesi, pardon damadın annesi ne kadar genç değil mi? Bu da kız kardeşi Azram. Çok öpüyorum ikisini de. Ensar çok beyefendi bir çocuk. Dilerim ki bu da küçük kardeşleri İsra. Dilerim ki çok mutlu olsun hayatında, hak ediyor. Çok terbiyeli yetiştirilmiş çocuklar üçü de. O yüzden Allah'ım, Rabbim yollarına hiçbir zorluk çıkarmasın. Ömürleri kolaylıkla geçsin. Gerçekten tertemiz yetiştirilmiş çocuklar. Burada da Ensar'ın kınasını arkadaşım Gül sağ olsun bana verdi yakmak için. Çok e, duygulandım. Orada da şöyleymiş, ben bilmiyordum. Kimin en güzel evliliği varsa o yakması gerekiyormuş damat ve gelinin kınasını. Arkadaşım Gül de benim elime tutuşturdu. Buradan çok teşekkür ediyorum. Beni böyle güzel bir görev için seçtiği için canım arkadaşım. İlk kez bu görevi üstleniyorum ve kınasını yakıyorum bir çiftin. Allah'tan dilerim ki evliliklerinde en az benim evliliğim kadar mutlu olsunlar. Çünkü biz Yasin'le on üç yaşından beri beraberiz bilmeyenleriniz için. Ee, her zaman söylerim ben, hayatımın en cahil döneminde aldığım hayatımın en doğru kararı Yasin ve bu evlilik. Ee, Rabbim de sizleri en az benim kadar mutlu etsin, e, Ensar ve Naz. Bu videoyu izlerken şu an tekrar duygulandım. Ensar'ın küçüklüğü aklıma geldi. Çok efendi, çok beyefendi bir çocuksun Ensar.
İnşallah Allah'ım e, senin gibi evlatlar nasip etsin sana da. Musa seni çok seviyor, bunu söylememi istedi. Musa diyor ki e, Naz Ensar'ı benden çaldı. O benim en yakın arkadaşımdı. Size geleceğim evinize ve oyun oynayacağız diyor beraber. Burada da Naz ağladı. Naz'a kültürümüz gereği gelin olarak ağlanması gerektiğini söyledik. Ensar'ın eline de babaannesi, anneannesi kına yakıyor. Pardon, anneannesi kına yakıyor. Bizde de erkeklerin serçe parmağına ve avuç içine yakılır. Burada da ilk dansını aslında Naz'la yapmıştı ama o videoyu çekememişim ben. İlk dansını Naz'la yaptı. Daha sonrasında da annesiyle dans yaptı. Ya canım arkadaşım ya. Tek oğlu olduğu için tabii ki haliyle duygusal. Seni çok iyi anlıyorum. Gül de oğlu Ensar'a çok düşkündür haliyle tabii doğal olarak. Ensar da annesine düşkün ama. Ee, biz de Yasin ve İlknur olarak Ensar'a ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Çok sevindim senin adına Ensar. Aşkı bulmana ve aşk evliliği yapmana. Ve biz duygudan ağlarken Yasin'le Ali abinin yaptığına bakın. Künefe yemeye gitmişler. Vay gıcıklar vay. Herkese merhabalar. Bir gün sonrası, bugün nikah günü ve düğün günü. Şimdi belediyeye gidiyoruz. Burada belediyede randevu oluşturuluyor ve o gün nikah kıyılıp isterseniz düğüne de gidebilirsiniz. İsterseniz nikah önceden de kıyabilirsiniz Türkiye'deki gibi. Şimdi sizi belediyeye götürüyoruz nikaha. Benim düğün kombinim bu değil. Düğün kombinimi birazdan giyeceğim. Bu nikah kombinim. Şöyle görünüyor benim evimin erkekleri. Yağmur ülkesi, yağmur ülkesi. Belçika'da ben normalde her zaman şemsiyeyi tutarım arkada.
Aa var vallahi var.
Çıkarmamışsındır umarım Yasin dedim.
Kurtuldum kurtuldum.
Eğer çıkardıysa biliyor.
Zalimin gazı. Zalimin gazı.
Şu yakışıklılığa bakın be. Gözlüğünü al Musa. Böyle.
Evet.
Böyle bir hizmet bekliyorum senden. Şöyle de bir ineyim.
Gel.
Hı.
Adı da e,
Musa, Musa.
Kumandada daha şeysiz geziyor mu?
Neysiz?
Kumandasız.
Neysiz?
Böyle eskiden şeysiz gezerdi. Çiloksuz.
Aa, <laughs> evet evet geziyor.
Geziyor mu daha?
<laughs> Geziyordu gerçekten bebekken.
Ben de göreyim içindekiler ya.
Gir gir.
Islandım vallahi bak ya.
Hayır olmaz, benim saçım bozulur.
O değil, tüm ekran var, yüzüm kaplıyor ha.
Git yavrum git.
Arkadaşlar girdiğimiz yer belediye şurası. Bayağı da şatafatlı var ya. Aynı Karaman'ın şeylerine benziyor.
Kadın, kadınlara da Aynen.
Aynı binalarımız. Kışın gözlük takan oğlum la. Şurada da M var. Şöyle. Şu ne markası bilmiyorum ama bayağı iyi markaya benziyor ha.
Armani, Armani.
Vay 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 vay.
Şöyle.
Kinetik ayakkabılar. O detayı kaçırmıyor oğlum.
Kinetics aynen.
Arkadaşlar geldiğimiz mekan şöyle. Baba yiğit mekan ya. Aynı Karaman'ın saraylarına benziyor. Gerçekten güzel. Şatafatlı bir yer. Avrupa'nın hali böyle işte arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, özel olarak bizim ikimize İlknur'la benim özel bize yapmışlar. Kırmızı halı sermişler. Bu da bizim büyük dede. Vay ne iyiydi adam.
Musa bay bay de. Musa.
Geliyorlar geliyor. Buraya mı
Nikah kıyılan e, oda özel olarak belediye tarafından çiftler için ayır, ayrılmış bir yer ve benim çok hoşuma gitti. Burada da damadın babası ve Musa'mızın Ali Dede diye çağırdığı kişi. Musa e, on yaşında ve halen Yasin'in arkadaşı Ali abiyi dede diye çağırır. Ensar ve Naz oturdular bu şekilde. Belediye çalışanının nikah kıyacak kişi de dedi ki sahneye çocukları alalım ve tüm çocuklar geldi. Burada nikah şahitliği olayı yok ama çocuklara şöyle söylüyorlar. Hani evet kabul ediyor musunuz dediğini, evlenmeyi kabul ediyor musunuz dendiğinde evet diyorlar ya. O ses yeterli mi değil mi diye çocuklara danışıyorlar. Hem de çocukları olaya dahil ediyorlar. Musa da <laughs> cebinden gözlüğü çıkardı. Gözlüğünü taktı. Yani Allah'ım ya canım oğlum ya. Bulunduğu her ortama uyum sağlayabilen bir çocuk. Ve Musa'ya soruyor belediye çalışanı. Sence yeterli evet dediler mi? Musa da onaylıyor. Evet dediler diye. Şimdi göreceksiniz zaten. Musa da diyor yeterli evet duydum ben diyor. Ve bu şekilde çocukları da olaya dahil ettikleri çok güzel özel bir an yaşattılar bize. Ensar'a da buradan teşekkür ediyoruz bu güzel an için. Ve imzalar atılıyor. Nasıl masum, nasıl tatlı güzel bir çift. İkisi de birbirine çok yakıştı. Çok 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 mutlu olun inşallah. Çok güzel bir çiftsiniz. Ve gelinle damadımız geliyor.
Yalnız damat çok yakışıklı ya. Gerçekten var ya.
Şu, şu gözlere bir bakın. Benim Azra'mı.
Damat gerçekten çok yakışıklı ya.
Bakın.
Arkadaşları geçsin damadın deyince Musa dedi ki ben de arkadaşım ben de geçeceğim dedi.
Eren. Evet arkadaşlar.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Şimdi nikah bitti. Annemgili alacağız. Ondan sonra e, doğru düğün salonuna gideceğiz.
Evet. Şimdi düğün salonuna giderken Ali abi aradı. Yani damadın babası. Üç tepsi baklava sipariş etmişler. Şimdi onu almaya gideceğiz. Bizi arkaya attılar. Arkada oturmamızın sebebini hiç sormayın.
Evet.
elli kilo kaynanam önde otururken yüz kilo kayınbabam arkada, biz tıkış tıkış.
What yüz kilo?
Evet.
Yo var, diyetteyim ha.
Kaç kilo oldu şimdi? Şaka bir yana kayınbabam Yasin'den daha zayıf duruyor ha.
Evet.
Yasin...
O çöktüğünden çöktüğünden o zayıf duruyor.
Hayır, şu yanağa bir bakın.
Kaynananın olduğu yerde gelin arkada oturur kızım. Bak sen de oğlan anasısın. Vaktin geldiğinde sen de koltuğunu kaptırma.
Hayatta ben öne oturmam.
Vallahi ben öyle otururum.
Hı hı.
Gelinim öne otursun diyor ha. Oğlumun yanına otursun diyor ha.
Evet. Hanım alır arkaya oturur.
Ha.
Oo, bak bak sen de bilmiyorsun anne bu işi.
Evet.
Sen bilmiyorsun.
Evet. İsa da hasta arkadaşlar.
Biraz da birleşsin daha yukarı.
Bronşitin bir üstüymüş. Tüm kış böyle olacak dedi doktor. Bir tanem.
Ee, Breda odaya geldin sen.
Utanma, utanma.
Baklavayı açıp yiyelim mi?
Ee, aslında var ya bir tane tadım.
Tadına bakalım.
Şey yap. Arkadaş için neler yapıyor be. Şuna bak.
Vallahi şu buradan var ya bir baklavayı çalacağım artık.
Yüzü kıpkırmızı oldu bak.
Hakkımdır aynen.
Ay.
Belim gitti, sakatlandım.
Bir de genci.
Geç geç buraya geç.
Bir de yavaş oğlum yavaş.
Allah.
Elini
Bu ne? Ah, ah, ding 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 yaptı tren. Nikahtan sonra yemek daveti verilecek salona geldik. Çok yakındı zaten. Mesafe olarak bulmamız da çok kolay oldu. Annemle babam da İsa'yı getirdiler. Ben özene özene hem İsa'yı hem Musa'yı hazırladım ama İsa bence bize pek huzur verecek gibi görünmüyor. Şimdi Yasin'in bantladığı kısmı da gördünüz. Yamuk bantlamıştı. Burada oğlumla böyle poz veriyoruz. Damat bize geldi. Damat Musa'nın abisi. Musa şöyle söyleyeyim size. Ali abilere oturmaya gittiğimizde asla oturma odasında bizimle vakit geçirmez. Yukarıya Ensar'la giderler. Ensar yaşça büyük olmasına karşın Ensar'ı bir abi olarak görüp Ensar'la sohbet ediyor. Bak şu daha güzel ha. Yasin baklavalar az gelmiş. Birazcık daha almaya gitti. O yüzden biz mezeleri bitirdik. Nasıl bir insan ya? Aç kalsa beni yer bu.
Tansiyon düştü, tansiyon düştü.
Acıktım ya. Vallahi.
Bu çocuk da kajuyu getirip duruyor. Anne bu kaju sence neye benziyor diyor. Kaju neye benziyor?
Vallahi acıktık ya.
Yorumlara yazın. De şinitsel tavuk var. Çok güzel bir pirinç pilavı gözüküyor. Şöyle bir kızartma. Brokoli ve salata. Mezeler zaten Musa, ben ve Yasin tarafından.
Vallahi tavuk güzel arkadaşlar.
Bir de tavuk. Ben ekstra bir menü daha istedim Yasin için.
Saldırın saldırın.
Çünkü ben kocamı biliyorum. Ben doymadım, ben doymadım, ben doymadım der.
Elmamız da.
Şurada hemen şurada ekstra bir menü daha var. Ali abi Yasin'e ekstra. Tamam baba bak seninki de orada.
Ekstra şöyle. Aynen. Tamam. İkinci de bak abi da ya.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
O şeyine kadar yersin.
<laughs> Diyorum.
Gentleman. İnsan bir gentleman he?
Evet.
Gentil.
Tam lüzumsuz ya. Çocuğun çorabını çıkardı. İsa da hiç durmadı arkadaşlar. Daha duralı bir on dakika oldu. Şöyle on dakikadır rahat bir oturabiliyoruz hepimiz. Hasta mı o da ne yapsın? Gaziantep'linin düğününde olmazsa olmaz baklava. Yasin de bize çay getirmeye gitti. Daha Yasin poposunu kaldırır kaldırmaz İsa mızlamaya başladı. Hiçbirimiz kalkalım istemiyor. Burada oturalım istiyor. Şimdi bak baklava yemenin de bir kültürü var. Şöyle tutuyorsun. Ters çeviriyorsun. Şöyle.
Ulan gelin masasını çekti. Baklavaya da Allah olsun.
Çektim çektim ben.
Şöyle. Evet, çiftimiz baklavaların önünde böyle mutluluk yaşıyor arkadaşlar. Baklavaların önünde. <laughs>
Ensar Naz'la ilk tanıştığında ve evlenmek istediğini düşündüğünde Naz'a demiş ki, Naz demiş, benim babamın arkadaşının bir oğlu var. İleride bir çocuğumuz olursa onun gibi bir çocuğumuz olmasını çok isterim demiş. Naz da çok merak etmiş Musa'yı. Sonra tanıştıklarında Musa'ya ilk söylediği şey, Ensar senden bahsetti. Senin gibi bir çocuğu olmasını istiyor Ensar dedi.
Ama Ensar da gerçekten çok beyefendi bir çocuk. Kızımız çok şanslı. Yani gerek aile olarak gerekse Ensar'ın terbiyesi dört dörtlük. Yani Yasin'in de derdi bu ne meyvesi? Trabzon hurması.
Evet, teşekkür ederim.
Heh.
Bu benden.
on beş sene sonra seni bize alacağım, tamam mı? Ben Musa'ya alacağım.
Dur.
İnflasyon hesap et.
Bu benden, bu da Yasin abinin.
Benim yanıma geliyor. Teşekkür ederiz. Benim yanıma geliyor. Gel bir fotoğraf çekelim diyor. Yanıma geliyor. Fotoğraf çekiyormuş gibi yapıyor. Sonra baklavaları biliyor. Bak arkadaşlar baklavalara bak diyor.
Biliyorum, gördüm ben.
Bu, bu şimdi YouTube'a koyup da para kazanacak diye yapıyor.
E, ne kazanayım ben de? Ben de
Ya ya.
Ne elmalı, elmalı.
biraz kazanayım ya.
Grappi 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 grappi.
Heh.
Hadi seni çok seviyoruz ablacığım. Şimdi Azra'ya diyoruz ki sıradaki sensin. Çünkü Ensar'ın bir küçüğü Azra. Azra da diyor ki ben daha evlenmeye gözüm yok.
Yani
Kaç yaşındasın Azra?
yirmi iki,
yirmi iki yaşındaymış.
Abin kaç yaşında?
yirmi beş.
Oo.
Bak yirmi beş yaşında. Küçük görünüyor ama yirmi beş yaşında. Yalnız Azra'mız avukat olacak arkadaşlar.
Allah'ın izniyle.
Geleceği parlak.
Geleceği şu anki yüzümüzden de parlak.
Arkadaşlar Antepliyim ben. yirmi iki yaşındayım. Yay burcuyum.
<laughs> Çok çok iyi laf yapar.
E, herhalde avukat olacak yani.
Evet.
Evet.
<laughs> Okuyorum da, okuyup çalışıyorum.
Ya bak kaç yaşından beri çalışıyorsun Azra?
Yani on, on altı.
Bence on beş.
Yatı katı gemisi olan
on beş değil, on altı.
on altı veya on beş yaşından beri çalışıyorum.
yatı katı gemisi olanı
Yani
Yani yirmi iki,
taliplerimiz bekliyor.
yani C V aşağıdan yukarı.
altı sene, altı senedir çalışıyorsun değil mi?
Evet, aynen.
Bak her şeyini kendisi yapıyor.
Aynen.
Ama her şeyini. Yani ailesinden ben hiçbir şey duymadım. Bana da şunu yap. Hep kendin yapıyorsun her şeyi. İşte Belçika'nın çocuklar öyle arkadaşlar.
Çok şükür.
İnşallah diyeyim. Şimdi burada hepimiz bekliyoruz. Davetlilerin bir kısmı gitti. Şimdi biz kalanlar, yakın dostlar ve aile burayı temizleyeceğiz.
Ortalığı toplayacağız.
Evet. İki tane.
İlknur ablayla birlikte yeşil giyindik.
Hı hı. Bugün biz ikimiz yeşil giyindik.
Aa, bir de saçlarımız da uyuşuyor.
Vallahi.
<laughs>
Gerçekten. Belçika ve Hollanda'da değişik bir kültür bu şekilde. Düğünün sonunda tüm davetliler kuyruk oluşturup bir şarkı var. O şarkıyı hem Hollanda'da duydum hem Belçika'da. O şarkıda bu şekilde her masadan bir kişi kalkıp, bir iki kişi kalkıp o e, tren konvoyuna giriyorlar. Arkadaşlar ben kendimi bu videoda gördüğümde şok oldum. Çünkü yıllar sonra ilk defa bu kadar kilo aldım. En son hamileliklerimde bu kiloyu gördüm. Şu an elli sekiz kilodan size sesleniyorum. Bu da Ali abinin e, tanıdığı bir ahbabıymış. Yaşlı bir Belçikalı. Bize uyum sağlamaya çalıştı, dans etti. Allah'ım nasıl kilo almışım ya Rabbim. Neyse bu video burada dursun. Bu da benim motivasyon videom olsun. Buradan sonra ben birazcık daha bunun üzerine ekledim. Burada da Ali abinin e, kayınbabası Musa ve Ensar.
Herkes kendi çapında e, bu özel günü e, geçiriyor. Burada da beyefendi dans ediyor. Diyor ki Ali abinin e, kayınvalidesine, e hadi sen de dans et diyor. Ama bilmiyor ki bizim kültürümüzde hani erkekle kadın dans etmez, hanımefendi de biraz utanıyor tabii haliyle. Kayınvalidem olaya el atıp gel benimle oyna diyor. <laughs> Allah'ım çok tatlılar ya. Neyse, düğün çok eğlenceli geçti. Bana soracak olunursa ben iki evladım için de öyle boş kalabalıktansa en samimi, en sevdiğim kişilerle olan bir düğünü tercih ederim. Tabii kız tarafı burada ne düşünür orayı henüz bilmiyoruz. Ama ben bu ortamı, bu samimiyete bayılıyorum. Bizim kendi düğünümüzde Yasin'le böyle yapmıştık. Yasin dans edemeyişini hepiniz görüyorsunuz. <laughs> Yasin'e bak Yasin abartma diye de ben seslenince oynamayı kesiyor. Çünkü Yasin, Allah'ım nasıl kilo almışım, hamile gibiyim. Neyse, vereceğiz bir şekilde. Canım oğlum ya, bir tanem. Ben seni kimselere vermem anneciğim. Seni kendime saklayacağım ben. Burada da tabii olmazsa olmaz arkada Azra ile bana bakın. Kız kıza dans ediyoruz. Pardon, ben kadınım değil mi? O kız. <laughs> Ay Azra'm ya. Canım, canım Azra'm benim. Azra'mız da ailemizin avukatı. Burada da Yasin'le annesi düğünden sonra hangi baklavaları eve götürelim çalalım diye görüyorlar. Sizi yakaladım ben. Şuna bakın, peçeteye sarılıyor. Tam Türk kültürü, şuna bak. Evet, akşamımız bitti. Çok güzel bir akşamdı. Buradan Ensar ve Naz'a tebrikler.
İnşallah. evet.
Gül ve Demir abi, şey Ali abi.
Demir
İnşallah diğer çocuklarınızın da e, bahtlarını görürsünüz. Çok güzeldi. Teşekkürler.
İnşallah ömür boyu mutlu olurlar. Ee, hiç sıkıntı olmaz evliliklerinde.
Allah'ım mutlu, bahtiyar etsin.
Amin.
Olursa da kolaylıkla çözülür.
Pırıl pırıl yetiştirilmiş çocuklar. Allah'ım her şeyin en güzelini versin çocuklarımıza.
Ali kardeşimizle Gül kardeşimiz de temiz insanlar. İnşallah <clears throat> aileye yeni katılan üyeyle de mutlu mesut olurlar.
İnşallah.
İnşallah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz desteklemek için.
Bu arada sizi düğün düğün gezdirir olduk. Yorum yağdırın. Düğünden sonra şöyle çay demledik. Canım Şerifeciğim, müşterim bize un kurabiyesi yapmış. Bu aslında iki katıydı. Yarısını yedik, yarısını da şöyle kendi kabımıza koyduk. Çok güzel ahşap bir kapta getirmişti aslında. Şimdi bunu çayla birlikte yiyeceğiz. Tam eski tarif un kurabiyesi. Çünkü şimdiki un kurabiyeleri o kadar güzel değil ama bu tam eskiden yediğimiz pastanelerdeki un kurabiyesinin aynısı. Ellerine sağlık Şerife.
Overall food rating nine out of ten. We got some chicken that kind of looks like salmon. Here, that kind of looks like salmon. We got some rice. I love the rice, especially with the sauce.
And then we have some uh, fish, broccoli, and some salad. Personally, I'm not gonna eat the salad, but just everything else. And maybe some leftover chicken for my brother, I guess.
Ne diyor?
But seriously, look how juicy the salmon
Belki biraz şey kalır diyor şeyime diyor. Kardeşime diyor, brother. Tavuk.
is. Wait, wait, wait. Uh, you see that? Look how juicy this is. Overall, food rating nine out of ten. Especially with onions. You know, I hate un- onions.
Şu an perişan oldu var ya. Ya. Kolay.